Arkadaşlar herkese hayırlı hafta sonları. Normalde hafta sonları böyle genelde biraz keyifli videolar çekiyorduk ama İzmir'de olan olay gerçekten çok üzüntü verici. Bir kere hayatlarını kaybeden tüm dostlarımıza Allah gani gani rahmet eylesin. Geride kalan ailelerine Allah sabrı versin. Gerçekten çok zor. İki günden beri benim de tüylerim diken diken oldu izlerken. Bu arada orada canla başla çalışan AFAD, Kızılay, diğer sivil toplum örgütleri, oraya gelen sivil gönüllü kardeşlerimiz, Allah hepsinden razı olsun. Nasıl ülkenin bu geçtiği dönemde pandemiden dolayı doktorlarımız çok ön planda, devamlı ön cephede bu pandemiyle savaşıyorlar. Şimdi de bu depremde, şimdi de işte AFAD gibi, işte diğer sayamadığımız Kızılay gibi isimlerini bir sürü şey görüyorum orada. Allah hepsinden razı olsun. Çünkü bizler bir şekilde evde oturup televizyonda sadece dua edebilirken onlar orada canla başla kendi hayatlarını hiçe sayarak insan kurtarmaya çalışıyorlar. Allah'tan ümit kesilmez. Yeni yeni çıkan enkaz altından insanlar var. Çok mutlu oluyoruz. Çok fazla denecek bir şey yok ama hayatta şöyle çok sevdiğim, böyle kaybettiğim Necati abim vardı rahmetli. Hep şöyle derdi. Ben hep işte bahsederdim, abi şöyle yapacağım, abi böyle yapacağım falan filan. Burak derdi, oğlum derdi, sen hayal kurarsın, yukarıdaki bakar güler. Yani yarına çıkacağımız bile arkadaşlar garantisi yok. O yüzden çok fazla hayal kurmayın. Bazı şeyleri ertelemeyin. Hayat işte yarın, yani o gün düşünün, yani orada evde oturan insanlar bir dakika sonra başına gelecekleri bilmiyorlardı. Empati çok önemli bir şey. İnsanın başka insanın yerine koyması kendisine. O yüzden hakikaten böyle bilmiyorum, yaş ilerledikçe mi nedir, daha çok böyle duygusallaşıyoruz. O yüzden Allah hepsinin yardımcısı olsun. İnşallah bu İstanbul'daki depremde de olabilecek. İnşallah çok büyük yaralar almayız. Çünkü İstanbul depremini yaşayan bir insan olarak da çok kötü bir depremdi ve çok yıkıcı etkisi olmuştu. İnşallah müteahhitler işini çok düzgün yapan müteahhit abilerimiz olduğu gibi işini çok ahlaksızca yapan, işte yok deniz kumuydu, yok bilmem nesini kullanan, insanlar da var. İnşallah kötü bina hayat almaz. İnşallah bir yıkım olmaz. Çünkü bu deprem geliyor arkadaşlar. Bir şekilde de gelecek. Yani İstanbul'a da gelecek. Bunun kaçarı yok. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Şimdi tabii para pulu konuşurken bunlar olunca böyle para pul çok şey geliyor insana. Hani konuşmak bana itici geliyor ama ülkede çok acayip bir yerden geçiyor. Hani bunu 4-5 ay önce konuşmuş muyduk bugünlerin gelebileceğini? İşte ilk Winter is Coming diye başlık atan 3-4 ay önce bendim. Hem Twitter tarafında hem YouTube tarafında. 2020'nin son çeyreği ve 2021'in ilk çeyreği çok kötü geçecek diyendim. Hani benim için çok sürpriz değil ama işin kötüye daha da gittiğini gördükçe insanların daha çok böyle yara alıp TL karşısında eridiklerini gördükçe tabii insan daha da kötü oluyor ve bir şekilde insanlara bilgi vermek zorundasınız. Bizim de işimiz bu. O yüzden hafta sonu hani işte dolara bakacağız. İşte altına bir bakacağız. Ama dediğim gibi yani bunu açıkçası çok böyle keyifle yapmıyorum. Sadece insanlar biraz parasal anlamda da ne oluyor ne gidiyor diye haber almak istedikleri için bunu yapıyorum bunu açıkçası. Belki biraz da kafamız dağılır. Şimdi biliyorsunuz 6.85'te bir tanzim satış vardı. <laughs> Dağıttılar herkese doları. Sonra doları serbest bıraktılar. Kendimizi 8.30'da bulduk. Şimdi insanlar diyor ki panik halinde. Çünkü niye? Şimdi Türkiye pandemi Türkiye'de de ilerliyor ama dünyada çok çabuk ilerliyor. İkinci bir dalga kriz geliyor tüm dünyada. Şimdi yavaş yavaş bu Türkiye'de yansıyacak. Hani hep diyordum ya, yurt dışında daha kışı görmedik. Yurt dışında hava yaz. Ona rağmen Türkiye kötü. Şimdi yurt dışında da hava kışa dönüyor. Şimdi bu sefer oradan daha sert bir dalga gelir mi? Dolar TL'de bizim biliyorsunuz sene içinde verdiğimiz hedefler işte 9.30 9.40'tı. Şimdi bugün başka bir şey göstereceğim. Oradaki bölgede aşağı yukarı 10.60 bölgeleri. Şimdi dolar alayım mı buradan? En çok gelen soru bu. Yani bugüne kadar dolar almamış insanların en büyük sorusu şu anda bu. Şimdi bu sorunun cevabı şu arkadaşlar. Her yaptığınız işlemin finansal piyasalarda bir riski vardır. Ama nedir bu olay? Risk getiri dengesinde Kabul edilebilir riskler almaya çalışırsınız. Yani attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değsin. Buradan dolar alınır mı? Tabii ki her yerden dolar alınır ama şimdi kısa vadede işte 6.85'lerden başlayıp sonra işte bir 7.40'lar, arkadan 7.96'lar, arkadan şimdi 8.35'ler. Şimdi buradan aldığınız zaman bir düzeltme geldiği zaman panik olmayacağınız veya o düzeltme geldiğinde tekrar oradan da pozisyon açabileceğiniz veya işler ters dönerse kol kesebileceğiniz pozisyonlara girebiliyorsanız bunu yaparsınız. Yoksa buradan al işte kesin 9.30'a gidecek diye bir şey yok. Ama işte Amerika'daki seçimler, işte dünya tekrardan karışır. Bir anda kendimizi 9.30'da da buluruz. Çünkü işte gördüğünüz gibi 7.95'ten beri soluksuzca yukarı giden bir dolar kuru gördük bu hafta. Şimdi şöyle grafik üzerinde konuşursak arkadaşlar daha belki iyi anlatabilirim kendime. Şimdi bölgeler nerelerdi? İlk bölge buradaydı. Buradan hareket başlamıştı. İlk atak 7.40'lar. 7.40'larda biliyorsunuz JP Morgan. Hani eskiden şuraya Papaz Tepesi diyordum. Ondan sonra buraya da artık JP Morgan Tepesi diyeceğim. JP Morgan yatay bandı diyeceğim. Buradan kopardı 7.96'ya. Buraya da Merkez Bankası Tepesi deriz. Burada da Merkez Bankası durumu el attı. Ve kendimizi bir anda 8.35'te bulduk. Şimdi haftalık dolara baktığımız zaman bizim buradaki devamlı söylediğimiz formasyon şuydu. Şurada bir fincan kulp oluşumu vardı. Zaten şuralarda bunu anlatmıştık. Sonra ok yaydan çıktı ve gidiyor. Şimdi buradaki fincan kulbun şuradaki çanak hedefi 9.30'du. 9.30. Ama burada aylık yaparsanız bu grafiği, burada aylıklarda şu çıkışın, bakın şuradan başlayan çıkışın, şu Rahip Brunson olayındaki çıkışın bir bayrak hareketini yaptı aylıklarda. Şu üçgeni görüyor muyuz? Üçgeni. İşte bu bayrağı boyunu, şuradaki kırış boyunu burada buraya koyabilirsiniz. Buraya koyduğunuz zaman da zaten aşağı yukarı 9.30'lara gelir. 9.30'lar. Ha, buradan bunu bir filama gibi de alabilirsiniz bazen. Şuradaki çıkışın haricinde bir de buradaki boyu alabilirsiniz. Burası da 10.60'lara gelir. Yani kısa vadede zaten gördüğünüz gibi haftalıklarda inanılmaz gene büyük ve hacimli bir mum. En tepede kapatan bir gün ve 9.30 ve 10.60. Şimdi burada baktığınız zaman haftalık yaptığımız zaman grafiği 20 haftalık ortalamadan uzaklaştık. Günlüklere baktığınız zaman 20 haftalık ortalama nerede? 8.05'lerde. Fiyat nerede? 8.35'lerde. Şimdi dolayısıyla ortalamalardan da iyi bir yukarıdayız. Yani son zamanlarda iyi bir prim yaptık. Şimdi ya buralarda artık bir bekleme, bir yanlamasına bir hareket yapacağız. Bu ortalamaları bekleyeceğiz. Ya da bir kar satışı gelecek ortalamalara kadar. Şimdi siz burada eğer doları almayı düşünüyorsanız şunu hep göze koyacaksınız. Yani ya bak ben bunu sonuçta burada almadım, burada almadım, burada almadım, burada alıyorum. O zaman bunun bir riski var. Burada aşağı doğru düzelttiğinde 8.07'lere bunu 8.07'ye kadar düzeltebilir. Ben gerekirse buradan da alır ortalama yaparım gözüyle gireceksen gireceksin. Bir. İkincisi burada tabii ki şu anda ortalık çok karışık ama bir anda dünyada olumlu bir hava esip tekrardan bütün finansal piyasalar sakinleşip bir anda dolarda 8'lere doğru bir düzeltme de çok olası. Şimdi bütün bunlar, tamam mı arkadaşlar? Bunların hepsi yaşayan bir organizma. Hep onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi seans içine baktığınız zaman pazar, yani son perşembe cuma nasıl kapandığına 8.33'lerin üzerine attığı 38.66'lara gitti. Bakın 38.66'da biraz zorlandı ve haftayı 35'te kapadı. Şimdi bu hafta tabii nereler önemli olacak? Bu hafta bir kere şu 33 önemli yatay band dönüşte destek olacak. 39 yani 38.66 yeni bir tepemiz artık. Hani buradan bir kısa vadeli bir düzeltme başlamış olabilir bu hafta. 8.27'ler bu hafta önemli destek. Aşağıda 8.20'ler çok önemli destek. Buralarda bu düzeltmeleri görebiliriz artık. Çünkü dediğim gibi son 5-6 gündür çok sert çıkan bir enstrüman. Şimdi burada aslında olay şu arkadaşlar. Bunu nasıl durduracağız? Yani ne durduracak bunu derseniz. Şimdi normal şartlarda aslında mali politikalar, güven unsuru, aslında doların düşmesi, düşürmesi gereken araçlar bunlar. Bunları yapmanız lazım. Şimdi pek bunlar yapılacak gibi zaten durmuyor. Bunca yıldır da yapılmadı. O zaman ne kalıyor geriye? Faiz silahı. Şimdi piyasa faizi arttırmadığı için Merkez Bankası, piyasa Merkez Bankası'nı sıkıştırıyor. Bakın bunu 3 ay önce falan da söyledim. Piyasa istediği faizi alana kadar doları sıkıştıracak. Ve ne olacak biliyor musunuz? Merkez Bankası mecburen faizi arttıracak. Bakın hani laf vardır ya seve seve diye. Seve seve arttıracak. Başka çaresi yok çünkü. Ha, bunun böyle olacağını bilmiyorlar mıydı? Bence atları kadar biliyorlardı. Şu andaki durumdan da çok rahatsız olduklarını ben düşünmüyorum. Hükümetin de çok düşünmüyorum. Çünkü yani bunu, yani dolar kurunun buraya geleceğini hani kendimi övmek, hani biz bildik, hani işte değil abi, bunu salağa da sorsan salak da biliyordu.
<laughs> 2 sene önce şov yapanlar vardı 7 lirayken. O salaklar zaten 5 liraya düştüğünde kendilerini dışarı attılar. Ama bu dolar bir gün zaten çıkacaktı ve şu anda çıkıyor. Şimdi bu doların yani bizim bu anlattıklarımızı eminim şu anda bizi dinleyen bütün kardeşlerimiz biliyor zaten. Çok mu böyle acayip bir şey anlatıyoruz? Yok. Sizce bunu ekonomi kurmayları, hükümet bunları görmüyor mu? Bu kadar mı beceriksizler? Onlar bizden çok daha zeki insanlar. Ama kendi hesapları var herhalde. Görmemezlikten geliyorlar ama bir gün görecekler. Nasıl zamanında faiz artmayacak, faiz artmayacak dediler. Bir saat sonra 620, 625 puan faiz arttı. Aynısı olacak arkadaşlar. Ne yazık ki çark, düzen bu. O yüzden hani işte buradan dolar alayım mı? İşte buradan onu yapayım mı? Konuştuğum cümlelerin arasında bütün hepsinin cevabı var. Şimdi bazen insanlar var, tamam mı? Sırf denyoluk olsun diye yazı yazıyorlar. Bazı insanlar var Allah razı olsun diyor. Ama genelde %90'ı öyle. Bizim yapmaya çalıştığımız şey şu arkadaşlar. Hani normalde ben 2 yıldan beri, son 3-4 aydan beri biraz daha açık konuşmaya başladım. Çünkü mecbur kalıyorsunuz. Çünkü konjonktürü açıklayamıyorsunuz. Ama mesela son 3-4 aya kadar çok böyle şeye girmiyordum. Siyasete, politikalara. Ama öyle bir noktaya geldik ki finansla siyaset şu anda çok iç içe gidiyor. Şimdi ben bunlara girmezsem sizi kandırmış olurum. O zaman da ben sizin gözünüze bakarak bazıları gibi yalan söylemiş olurum. Onu yapacak bir karaktere sahip bir adam olmadım. Az buçuk beni tanımışsınızdır 2 yıldır. Keşke herkes devletini, milletini sever şekilde davransa da bu olaylar buralara gelmeseydi. Bakın 9.30'dan bahsediyoruz, 10.60'dan bahsediyoruz. Bakın 8.35'lere, 8.36'lara gelmiş kur, 8.38'lere. Buralardan bir düzeltme gelebilir mi? Gelebilir. İşte 8.27'ler, 8.20'lere doğru bir geri çekilme olabilir mi? Olabilir. Ama orta vadede eğer dünya tekrar bir krize girerse ki 2021 yılında ben finansal piyasalarda bir dalga daha şok bekliyorum. Dolar TL'nin 9-9.30 bandına oturmaması için hiçbir sebep yok. Bakın daha geçen gün 7.96 idik. Bugün 8.40'ız. Bir haftada 40 lira koydu. Yarın öbürsü gün ortalık dünyada bir karışsa 9.30'da durmayıp 10.60'a da gidebilir. Bunu bilemeyiz. Ülkenin gelmiş olduğu durum, Merkez Bankası'nın rezervleri, herkes konuşuyor. Yabancı swap yapmıyor. Yabancı Türkiye borsalarından çıkıyor.
Ya bazı şeyler göstere göstere geliyor ama ben gene hep söylüyorum, inşallah gelmiyordur. Fincan kulp senaryosunu yazarken 6.70'lerde hep şunu söyledim. İnşallah ben yanılırım. İnşallah siz bana küfredersiniz. Dersiniz ki senin yaptığın analizin ta işte o al o fincan kulbun kulbunu dersiniz. İnşallah böyle olur dedim. Ama öyle olmadı ne yazık ki. Hani biz burada işte dolar kurunu konuşurken keyif almıyoruz. Ama şu da bir gerçek. Şimdi şu da bir gerçek. İşte geçen gün canlı yayında Mustafa ile konuşuyoruz. Hani mesela arabalar, hani araba fiyatları 1'e 2, 1'e 3 gitmiş. Türkiye'de her şey pahalanmış. Bir tek dolar 2 sene önceki seviyesinin şu anda %15, %20 üstünde. Yani dolayısıyla bu doların hani burada zaten olmayacağını çocuk bile anlar. O yüzden hani bugüne kadar hiç dolar almamış arkadaşlarımız ne yazık ki biraz risk almak zorundasınız. Veya bir düzeltme, işte 8.20'lere, işte 8'lere doğru bir geri çekilme beklemek sizin için daha defansif olur. Buradan dolar al demek her baba yiğidin harcı değildir. Doğru da değildir. Çünkü her an bir düzeltme de gelebilir. Bu tamamen işte önümüzdeki hafta Amerikan seçimleri, belki bir anda dünya piyasalarında olumlu bir hava esecek. Bir anda o 10 günlük düşüşü geri alacak. Bu sefer dolar TL'ye bir işte 8.10'lara, 8.20'lere doğru bir kar satışı gelecek. Ha, o zaman orada bakarsın. Şimdi burada 6.80'den almamışsın, 7.40'dan almamışsın, 7.96'dan almamışsın, hiçbir istasyonda almamışsın. Abi ben 8.40'da doları alayım mı sorusunun cevabı budur arkadaşlar. Bu işler atmak tutmakla olmuyor. Emek vereceksiniz, edeceksiniz, çalışacaksınız. Emek verdiğiniz zaman, biraz bu işleri öğrendiğiniz zaman, o zaman bu analizler sizin yatırımlarınızı daha iyi tamamlayacak. Bilerek bir şeyleri dinlediğiniz zaman, o zaman ya evet ya Burak şunu demek istiyor. Burak satır arasında bak şunu dedi. Çünkü benim öğrencilerim mesela şunu çok rahat söylüyorlar. Ya abi diyorlar, yani aslında sen söylüyorsun fikrini. Çünkü ben aslında her video fikrimi söylüyorum. Ama onu bilerek o grafiği düzeltme seviyelerini, kırılma noktalarını bilen adam nerede ne yapacağını anlıyor. Ama şimdi ben hadi arkadaşlar 8.40'tan dolar alıyoruz, el ele tutuşalım dolar alalım mı diyeyim? Veya arkadaşlar dolarlarınızı bozun mu diyeyim? Ha, ne zaman 9-9.30 aralığına gelir? Orada ya acaba dolarların bir miktarını realize etsek mi diye konuşmaya başlarız.
Ama şu anda arkadaşlar, şu andaki konjonktürde hani doları satacak bir hava da yok. Buradan dolar alanlar için de düzeltme seviyeleri bellidir. Ona göre bakın. Ama işte iş dönüyor dolaşıyor. Para pula baktığınız zaman da işte 2 gün önceki depremde görüyorsunuz. İstediğiniz kadar zengin olun, istediğiniz kadar paranız olsun. İşte bir dakika içerisinde hayatınız değişiyor. O yüzden önce sağlık, önce huzur. Allah herkese hakikaten güzel bir hayat versin. Başka diyecek çok fazla bir şey yok. Dediğim gibi yani 2 günden beri de başım ağrıyor. Hani bugün bu yani şimdi bunu da yapıyoruz bir şekilde. Nasıl orada AFAD çalışıyor insanları kurtarmak için? Aslında bir nevi bizim YouTube'da yapmaya çalıştığımızda bu. İnsanlara doğru bilgi vermeye çalışmak. İnsanlara doğru bilgi vereceğiz ki insanlar bir şekilde bu kasırgada, bu finansal kasırgada kendilerini biraz da olsun koruyabilsinler. Bizim de derdimiz o. O yüzden diğer insanlar gibi abuk subuk başlıklar atmıyoruz. Diğer insanlar gibi yönlendirmiyoruz. Çünkü şunu biliyoruz. İnsanları manipüle eder, insanların paralarına zeval getirirseniz aslında sağlık kadar para da önemli. Tamam, sağlık birinci derecede ama para da olmayınca hiçbir şey olmuyor hayatta. Veya insanlar affedersiniz eşek gibi çalışıyor. Niye çalışıyor? Çoluğuna çocuğuna bakmak için, evine ekmek götürmek için. Şimdi biz bu eşek gibi çalışan kardeşimizin parasına zeval getirirsek olmaz. Yani o zaman bizim adamlıkla bir alakamız yok demektir. O yüzden konuşmalarımızı dikkatle seçiyoruz. O yüzden kimseyi yönlendirmiyoruz. Ama o yüzden de iyi dinleyenler, işi biraz anlayanlar, 2 senedir takip edenler satır aralarında söylediklerimizden bizim aslında ne tarafa daha yatkın olduğumuzu anlıyorlar. Bunun fazlasını yapmak doğru ve etik değildir. Dediğim gibi İzmir'deki kardeşlerimize Allah yardımcılar olsun. İnşallah bu hafta sonu ufak kardeşlerimiz, ablalarımız, abilerimiz o enkazın altından çıkmaya devam edecek. Bütün oradaki çalışan, bütün sivil toplum örgütlerinden Allah binlerce kere razı olsun. Sivil vatandaşlarımız, yardım eden kardeşlerimiz, Allah hepsinden razı olsun. Bizim sadece tek yapabildiğimiz dua etmek ve dua etmekten de başka bir şeyimiz yok şu anda. Dediğim gibi Allah inşallah bir an önce sağlık, sıhhat verir. Ölenlerin yakınlarına da sabır verir diyelim. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.